Bu şey kayınvalidemlerin bodrumundan çıkmıştı. Görür görmez ondaki potansiyeli hissettim. Ben bununla bir şey yaparım köşeme bir üye daha eklenmiş oldu. iki üç ay öylece tozu ve pasıyla beklerken taşınma arifesinde iki gün sonra nakliyeciler gelecek, işim başımdan aşkınken bunu yıkamaya karar veriyorum. Bahanem de şu, kirli kirli kolye kaldıramam ya. Ama bundan yarım saat sonra yardıma gelecek annemin korkusu olmasa eminim ki bütün işlemlerini bugün yapacağım. Yapamasam bile buna zorlayıp zaten kısıtlı olan zamanımın tamamını harcayacağım. Öncelik sırası yapamamaktan, daha doğrusu öncelik sırasını bilmeme rağmen o sıraya uygun hareket edememekten dolayı memnun değilim. Bu övündüğüm bir şey değil, sadece paylaştığım bir şey. Tam bu zımbırtıyı yıkadığım esnada aslında içim hiç rahat değil. Ama öyle bir kafaya takmak ki o an yapmazsam ölecekmişim gibi. Dehbli dostlar beni anladı, diğerleri bu ne saçma iş diyor. Neyse, kabı pisliğe alınınca ağzı yüzü şöyle açılıp iyice potansiyeli gözüküyor. Biraz suyunu alıp yamukluklarını düzeltmeye başlıyorum. Bir tarafım şu düzeltme işleminin bile bugün için fazlalık olduğunu söylerken diğer tarafım madem bunu yapıyorsun boya, bütün her şeyini bitir öyle kaldır diyor. İşte ön beyin için en kritik an şu ikilemdeki an. O anda direksiyonu eline aldı aldı. Alamadı, geçmiş olsun. Sonra da biraz zımparalıyorum. En sonunda pasın üzerine boya atamayacağımı fark edince nihayet geri kalan işlemleri sonra yapmaya ikna oluyorum. Neyse, taşındık. Ben bunu pas çözücüyle temizledim. O aşamayı çekemedim. Mümkün mertebe pastan arınmış hali bu. Boyanmasını istemediğim yerleri bantlamıştım. Sprey boyamı böyle her tarafına fıslattım. İçine dışına her yerine. Bantlarını da çıkardıktan sonra son hali şöyle oldu. İçine şu peri ışığı denilen led ışıklardan koydum. Bir iki de çiçek sıkıştırdım. Çok daha farklı şeyler de konulabilir. Bu eşya tam olarak ne? Onu kim ve neden yaptı ama birkaç parça teneke ve biraz camla yaptığı bu şey durduğu köşeye güzellik katıyor.
Bilmiyorum. Bugün.
Ruhuna değsin inşallah. İyi ki yapmış. Ben sonuçtan memnunum. Peki siz nasıl buldunuz? Bu eşyanın ne olduğunu biliyor musunuz? Yorumlarınızı beklerim. Tabii beğeni, takip, kaydetme falan da fena olmaz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.